Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Yine karşıya geçiyoruz, klasik. İş yerinden çıktım, saat 7'yi 10 geçiyor. Bugün arkadaşlar motorcu bir arkadaşımla <laughs> bir date ayarladık. <laughs> 4 kişi. Benim minnoşumu alacağız. Ondan sonra bir de Enes var arkadaşım liseden. Onun da kız arkadaşı var. Dörtlü bir şekilde gezeceğiz arkadaşlar bugün. Caddebostan'a bir uğramamız gerekiyor. Caddebostan'dan sonra biraz turlayıp tepe üstünden Antepan var arkadaşlar. Oradan da bir tatlı yiyip günü noktalamaya çalışacağız. Umarım güzel ve keyifli bir video olur. Buradan videoyu başlatmak isterim arkadaşlar işte. Umarım güzel ve keyifli bir video olur. Sizler de keyif alırsınız arkadaşlar. Bakalım biz gezerken keyif alacak mıyız? <laughs> Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Videoda çok fazla arkadaşlar diyorum. Ama yani diyecek bir şey yok. Ne diyebilirim ki? Yani kendi kendime konuşuyorum ve cevaplamaya çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar diyorum ki bir en azından tamamlayıcı bir şey olsun arada. Yoksa kendimi deli gibi hissediyorum bazen abi. <laughs> O yüzden böyle devam edelim. Artık 7'de hava yavaş yavaş kararmaya başlıyor. Yavaş yavaş kış geliyor arkadaşlar. Bakalım hayırlısı. Şu ışıklara duralım. Normal durmam da işte. Şu an video çektiğim için durdum, yoksa <laughs> şaka yapıyorum. Tabii ki duruyorum arkadaşlar. Evet yandı. Hadi bakalım. Klasik Mall of İstanbul tarafının yoğunluğu yine. Gidiş yolu. Buranın her yolu Mall of'a bağlanıyor arkadaşlar. O yüzden bu tam giriş kısımları çok trafik oluyor. Bir de zaten tam iş çıkış saati arkadaşlar. O yüzden normal. Biz şöyle ağırdan ağırdan ilerleyelim. Zaten ileride otobana çıkınca emniyet şeridinden devam edeceğiz. Evet. Şöyle kaçalım. Yine sağdan ilerleyeceğiz biz. Bağlantı yolu, pardon dayı. Sinyal verdin. Şöyle yavaştan devam edelim. Hadi bakalım arkadaşlar, devam. Ops, geçti yolu. Ya bakın, yolunu bilmeyen o kadar çok insan var ki. O oraya atlıyor, o oraya atlıyor. Bu trafik zaten bundan kaynaklı oluyor. Yani yolunu bilen adam olsa bu kadar trafik olmayacak. Tabii ben şu an gidiyorum ama hani motor olduğum için gidiyorum abi. Yoksa motorlarla bu trafiğin hiçbir alakası yok bana göre. Araba kullanırken de öyle bu arada. Hani hiçbir şekilde motorların bir trafiğe vesaire etki ettiğini ben hiç düşünmüyorum. Çünkü adamlar zaten bekleyenlerin arasından fın fın gitmeye çalışıyorlar. Hiç kimseyi rahatsız etmiyorlar yani. O yüzden sıkıntı yok. Hadi bakalım devam. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Deminden beri beni darlıyor. Gelsin bakalım oynayalım. Hadi bakalım gelsin oynayalım.
Gel oynayalım hadi, gelemiyorsun hadi. Ne oldu? Benzemiyor öyle. Her viraja giremezsin bebeğim. Gelemezsin, uğraşma boşu boşuna. Biraz zor gelirsin. O biraz zor. Hala geleceğim diyor uğraşıyor bak. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama geleceğim diyor uğraşıyor hala. Şöyle bir de buradan göstereyim. Şöyle bir de buradan göstereyim sana. <laughs> Hop. <laughs> Gel hadi gel. Gelebiliyorsan gel hadi. <laughs> Neyse. Çok zorlamayalım. Devam et, devam et. Bekleme yapma ticari, devam et. Şimdi de arkamda bir NK var. Demin oynuyordu. Benim oynadığımı görünce gelmedi. Hala da gelmiyor. Bakalım ne yapacak. Bekliyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Gelmeye çalışıyor. Gelsin bakalım. Takip ediyor şu an. Aynen yapıştırıyor. Yapıştırıyor bakın. Görünüyor değil mi? Görünüyordur. Hadi bakalım. Arkamda. Yapıştırdı. Gelmiyor, gelemiyor. Abi niye korkuyorsunuz ya? Korkmayın haydi. Geliyor. Düz yolda herkes geliyor. Evet gençler. Ufak tefek bir gazlayayım dedim. Hızlı geldik ha. 18 dakikada buraya geldim. Yani gayet iyi. Süre olarak gayet iyi bir süre. 18 dakikada Mecidiyeköy'deyiz. Çok iyi. Maşallah. Artık buradan sonrası arkadaşlar GoPro'nun yedek pillerini yanıma almadım. GoPro'nun yedek pillerini yanıma almadığım için çok fazla bu yolları uzun tutamayacağım. En azından detaylı gezdiğimiz, eğlendiğimiz yerleri çekeceğim arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Yaklaşıyoruz şu anda. Arkadaşla bir görüştüm. Adam telefonla mı konuşuyordu anlamadım ama öyle bakıyordu suratıma. Önce ben kız arkadaşımla beraber Caddebostan'a gideceğim. Ufak bir işimiz vardı. Onu halledeceğiz. Daha sonrasında dönüş yolunda buluşuruz arkadaşlar. Şu köprü manzarasından mahrum bırakmıyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce bir gösterelim buraları. İstanbul'umuzun güzelliğini. Şu karşı tarafları falan filan gösterdim şöyle.
Şu karşıdaki cami çok güzel durmuyor mu ya? Yemin ediyorum var ya, maket gibi duruyor ya. Baksana şuna. 10 numara 5 yıldız. Karşıda Küçük Çamlıca Tepesi. Bayağı güzel ya İstanbul. Gerçekten. Maşallah. Şöyle önümüzü boşaltalım, bir sağımızı da gösterelim ha. Aynen. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Bana kalırsa bu yaka daha güzel arkadaşlar. Anadolu yakası daha güzel. Bilmiyorum, karşı tarafı hiç beğenmiyorum ben. Oturduğum mekanları falan filan. Zaten doğma büyüme Ümraniye'deyim arkadaşlar ben. Buraya geleli 2 sene oluyor. 2 sene daha olmadı, 2 sene olacak. Ama burası gibisi yok yani arkadaşlar. Hallettik işimizi. Şimdi minnoşumu aldım. Gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar şeyde Üsküdar'da bekliyor şu anda. Üsküdar'a bir 10-15 dakikaya gideriz herhalde. Oradan da bahsettiğim gibi tatlı yemeğe geçeceğiz. Öyle arkadaşlar, hadi bakalım devam edelim. <laughs> Devam ediyoruz. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Şimdi buradan Üsküdar'dayız. Tepe üstüne geçiyoruz.
Tepe üstüne mi gidiyoruz?
Aynen. Ne yapıyorsun kanka? İyi. <laughs> Arkadaşlar Enes bahsettiğim gibi benim lise arkadaşım. Liseden tanışıyoruz. Lisemiz de zaten buradaydı, hemen yukarıda bağlar başındaydı. Enes sakin ol Enes. Adamın da aklını aldı. <laughs> Aşkım ne haber?
İyi.
<laughs> Seni yerim. Minnoş. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi bakalım. Duyamıyorum seni. Neyse tamam. Geçemedik. Abi cansın, eyvallah. Sağ olasın. Otobüsçü abi yol verdi. <laughs> Ne yapıyoruz kanka? Nasıl gidiyor? Şu an kayıttasınız ha. <laughs> Anne? Niye hayırdır? <laughs> Baştan otobana bağlanacağız şimdi. Otobanda biraz gazlarız büyük ihtimalle. Minnoşum korkmazsa tabii. <laughs> Arkada korkuyor. <laughs> Yerim ya. Yok minnoşum, ben seni tehlikeye eğer sokacaksam hiçbir şey yapmam, merak etme. Sen rahat ol. Aynen bak, arkada aynen böyle duruyorsun aşkım işte. <laughs> Yerim ya. <laughs> Enes eğer izliyorsan kanka, ben de bu durumdan çok şikayetçiyim. Aslında hep solda. Bütün dengemi bozuyor. <laughs> Senin de büyük ihtimal bütün dengeni bozuyor. <laughs> Gideyim mi? Dur alacağım bak şimdi. Dur gelsin. O vitesli olduğu için ilk başlarda alıyor. Daha sonrasında bizimki yapıştırıyor gidiyor. Bak. Geldi yanımıza. Bak şimdi izle. Bak şimdi bekle. Bak şimdi geçecek. Bak şimdi izle. İzle şimdi bak. Bak şimdi. Birazdan duracak o. Tamam aşkım merak etme. Bak şu an durdu mesela bak. Bak bahsettiğim olay bu sana, anladın mı? Bak şu an mesela açacağım farkı bak aradan. Hadi Enes yapıştır. Hadi gazlayalım haydi. Bak şimdi sen. Bak o tıkandı şu anda mesela bak. Bak bitti onunki. Bak bizimki nasıl oturuyor. Enes seni videoya çekiyorum Enes. Evet arkadaşlar şu an bu yokanın oradayız, geldik. Ha böyle gerçekten bak o önceki videolarda bahsettiğim gibi gazlama harbi çok sarıyor. İki motor böyle çok sarıyor. Bu da kesin telefonla oynayacağım da ayakta uyuyor. Evet arkadaşlar geldik, az kaldı. Yavaştan şöyle yapıştırdık. Güzel oldu ya. Zevkli oldu. İşte bahsettiğim bu. Böyle 2-3 motor olunca çok eğlenceli oluyor gerçekten. Çok eğlenceli oluyor. Şöyle tepe üstüne geldik zaten. Burasıydı da. Uf. Ne yapalım kanka? Şu karşıya falan da bırakabiliriz kanka. Şu karşıya falan da bırakabiliriz. Değil mi? Bak şu iki arabanın arasına koyalım. Tamam ben dönüyorum. Gel kanka bak buradan geçiyorum ben. Neyse hadi kaç. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Adamlar haklı, bir şey diyemezsin aşko. Evet şöyle geri geri şuraya çekelim. Arkadaşlar. Atla aşkım. Hı. Atla yanıma çeksin. Kanka girer mi? Dur bekle. Dur. Heh. Tamam.
Aynen. Alacağım aşkıdır.
İki tane kaza atlattık. Böyle bir şey olabilir mi? Hep bu kamera yüzünden.
<laughs> Yedik. <laughs> Enes.
Gayet güzeldi.
Merhabalar.
Reklamını yap kanka. Antep.
Antep'in arkadaşlar. Tepe üstünde gelin. <laughs> Gayet de güzeldi ama.
Güzeldi.
Hadi çıkalım. Sendeyim kanka. Evet arkadaşlar. Bugünlük de böyle bir kısa ve öz video olsun dedik. Enes'te daha çok videolar büyük ihtimal gelecek. Vlog falan çekeriz. Artık bir kış geldi aslında ama bir son kez bir yere turlamak istiyoruz bakalım. Hayırlısıyla. Gezip görmek istiyoruz. İnşallah bakalım. Takipte kalın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.